Şehitkamil Belediyesi olarak göreve geldiğimiz andan itibaren bölgemizin ihtiyaçları doğrultusunda planlamalar yapıyoruz. Tabii özellikle son dönemde köyden mahalleye dönen mahallelerimizde yerleşim alanı sıkıntıları yaşıyoruz. Şu anda köylerden bir kısmı göç verirken bir kısmı da yeniden göç alıyor. Özellikle şehre yakın olan bölgelerde göç alan köylerimiz çok fazla. Ancak imar yasası çerçevesinde buralardaki yapılanmalara müsaade etmediğimiz için vatandaşımız da bu konuda çok büyük sıkıntı çekiyordu. Buna çözüm üretebilmek adına özellikle hazine mülkü olan köylerde yeni planlama alanları yaptık. Şu anda bulunduğumuz bölge Sinan Mahallemiz. Sinan Mahallemizde yaklaşık dört yüz elli dönüm bir hazine arazisi vardı. Burayı hazineden bedeli mukabili aldık, planlamasını yaptık. Şu anda yol açma çalışmalarını yapıyoruz. Nasıl şehir merkezinde bir yer imara açılmışsa mutlak surette önce planlamasını yapıp yollarını açıyorsak, köyden mahalleye dönen mahallemizde de aynı şekilde uygulama yapıyoruz. İnşallah en kısa sürede bu ihalesini gerçekleştirdiğimiz noktada yaklaşık on kilometre bir yol açımı söz konusu. Köyün kendi iç yollarıyla doğru orantılı olarak. Burada bir başka şeye daha dikkat ettik. İdeal köy planlaması çerçevesinde ortasında meydanı bulunan, işte camisi, okulu, her türlü sosyal donatısı bulunan bir mahalle konsepti oluşturmaya çalıştık. İnşallah en kısa sürede bunun altyapılarını tamamlayıp milletimizin hizmetine sunmuş olacağız. Burada vatandaşımızın da en azından kaçak yapı yapmasına müsaade etmemiş olacağız. Fakat eğer bu imkanları üretmezsek insanların hem atını hem yolunu almış gibi bir uygulama olacak. Bu da doğru bir şey değil. İnşallah en kısa sürede hizmete girer, vatandaşlarımız da gayet rahat burada planlı ve insanca yaşayabilecek mekanlar elde eder. Bu çalışmaları şu anda üç mahallede, köyden mahalleye dönen mahallede devam ettiriyoruz. İmkanlarımız dahilinde hazine arazisi bulunan noktalarda da bu çalışmayı devam ettireceğiz.